Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung J yedi Prime iki desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu sizinle paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekiyor. Evet, şimdi biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir? Ne işe yarıyor? Hangi tuşlara basacağız? Onu paylaşacağım sizlerle. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basacağız. Evet, bunun adı hard reset deniliyor arkadaşlar. Evet, şimdi reseti atmak için telefonu kapatmamız gerekiyor. Telefonu kapatırken gene desen kilidi ya da şifre ister. O durumda ne yapmanız gerekiyor? Evet, gördüğünüz gibi. O durumda telefonu yeniden başlat yapıyoruz. Telefon kapanır kapanmaz power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyoruz. Evet, dokuza kadar sayarak ellerimizi serbest bırakıyoruz. Bakalım. Evet, bazen birinci deneme başarısız olabiliyor. Tekrar deneyelim.
Bundan ayrı ya. Beton, beton, ha, onun üstüne şey var bizim ana demir.
Evet, şu anda sistem güncellemesi yükleniyor. Bu durumda beklemeniz gerekiyor.
Şey yok. Ovaya kadar serin telefon değil. Ovaya kadar gidiyor.
Eğer ki telefonun ekranı donduysa reboot sistemini yaparsanız hiçbir şey silinmeden telefonunuzu yeniden başlatmış olursunuz. Ama şimdi biz desen kilidi ya da şifreyi kıracağımız için ses tuşları kullanarak Wipe Data Factory Reset yapıyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şurada da iki tane seçenek geliyor. No ya da yes. Biz ses tuşları kullanarak yes'e getiriyoruz ve power tuşuyla onaylıyoruz.
Gitmedim diyor. otuz beş senede bir gittim ben. Manisa ben
Evet, son aşama kaldı. Son aşaması reboot sistemini yapacağız. Yeniden başlatmış oluruz.
araba almaya, oğluna araba almaya.
Evet, şu anda son aşaması reboot sistemini yeniden başlatıyoruz. Evet, şu anda telefonun desen kilidi ya da şifreyi kırmış bulunmaktayız.
otuz beş sene ben gidiyorum.
Evet, telefonun açılmasını bekleyelim.
Abi ne kadar mutlu ona verdim. Neden dedim ki yani ev işini yapamayacağım. Dinlemiyor ama gene. Gece üçe kadar akşam gelir mi? on bire on bir Cumartesi on birde bir açıyor. Bir üç beş sene kadar gece bir üçe kadar kadar. Ama numara yok. Ama nereden istersen bak. Bizim Arif Paşa var. Her tarafta
Bize sesimiz etki ediyor mu?
İki üç Şimdi büyük yerlerde otele
Evet, başta söylemiş olduğum gibi telefonu açıkken format atılmıyor.
ne oluyor?
Kapatmanız gerekiyor. Kapatmak istediğiniz zaman yeniden desen kilidi ya da şifre ister. Şifre istedikten sonra yeniden başlat yapıyorsunuz. Telefon kapanır kapanmaz gene aynı tuşlama yapıyorsunuz. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak ta ki format ekranına girene kadar.
Aslında demek istedim o. Hani dayanamaz değil mi? Kesemedi, şey yapamadı. Yaptı değil mi? O rızkını yiyemedi diyelim. Aynen.
Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz.
İki üç saat, iki üç saat,
Başta söylemiş olduğum gibi şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekiyor.
büyük.
Peki şarjı yüzde ellinin aşağında olursa, batarya durumu da zayıf ise ne olur? Evet, böyle askıda kalır. Askıda kaldığı zaman tekrar da işlem yapmanız gerekiyor. Telefonunuz çöker. Tekrar da yazılım atmanız gerekiyor.
Orada bir Bunlar da orta altı bin nüfusu.
İşiniz uzayacaktır. Öyle bir sorunla karşılaşmamanız için şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekiyor.
İlginç olarak da.
Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekiyor.
Abi herkes burası biliyor. Komple kimse bilmez. Şu an gençler ancak buraya geliyor. Eskiden yıllar önce burası mahalleymiş. Mahallede de ilçeler. Karan'dan büyük burası. Ama
Evet, bu işlem beş dakika ile on dakika arasında değişebiliyor. Cihazdan cihaza değişkenlik gösterebilir. Eski cihaz olduğu zaman biraz daha geç açılabiliyor. Yeni cihazlardan daha erken açılır.
ama işte bak bir de sarım iki sarım nüfusu olmuş yüz yetmiş beş. Atıyorum en büyük şu an ilçe Manisa bana gelen tek ilçe o. En büyük. Ya bir defa bir adam Manisa'da oturuyor. Manisa saat ondan sonra ya oturuyor. Ha. Tek orası. Ya şimdi Sabah sekizde gidiyorum, akşam dokuzda geri geliyorum. on saate gidip geliyorum. Aynen. Ama gel Akhisar'a. Saat ondan sonra o ana caddede sanki daha o kadar insan çıkıyor. Ayrıca dükkanların hepsi açık. Burası kapalı.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda Android başlatılıyor.
Bir şey bile yok.
Birazdan uygulamalar yüklenecek. Söylemiş olduğum gibi beş dakika ile on dakika arasında değişebiliyor.
Gece saat
Bazen kimi diyor ki İzzet Bey benim telefonum açılış ekranda kaldı. Eğer ki yarım saatten fazla sürerse o telefonun yazılımı çökmüştür. Yazılım atmanız gerekiyor.
Doğru mu?
Evet, bu arada cihaz ısınmamış. Isındığı zaman teknik bir problem oluyor. Ondan dolayı ısınıyor. Ve şu anda cihazda herhangi bir ısınma yok. Evet, bu kendi uygulamaları yükleniyor.
Akhisar bir sahil iki. Aynen. Abi sahil çok iyi.
Evet, şu anda cihazımız açıldı. Evet, biz bunları kurulumu yapacağız. Cihazımızın fazla, videomuzu fazla uzamaması için. Bunları daha sonra